Leyla dizisi neden final kararı aldı? Büyük beklentilerle başlayan dizi izleyiciyi neden hayal kırıklığına uğrattı? on bir Eylül iki bin yirmi dörtte güçlü bir çıkış yapan Leyla, Brezilya yapımı Avenida Brasil'den uyarlanmıştı. Cemre Baysel, Alperen Duymaz ve Gonca Vuslateri gibi isimlerle adeta yıldızlar karması bir kadroya sahipti. İlk bölümleriyle reytinglerde zirveyi zorladı, sosyal medyada büyük bir etki yarattı. Ama sonra ne olduysa oldu. Senaryodaki yavaş ilerleme ve bazı klişe hikaye örgüleri, izleyicinin ilgisini yavaş yavaş kaybetmesine yol açtı. Reytingler düşmeye başlayınca yapımcılar radikal kararlar aldı. Başrol Alperen Duymaz'ın canlandırdığı Civan karakteri diziden çıkarıldı. Bu ayrılık dizinin hayranlarını adeta ikiye böldü. Sosyal medyada "Civansız Leyla olmaz" yorumları dalga dalga yayıldı. Kurtarmak için yeni karakterler eklendi, Selçuk Yöntem gibi usta bir isim hikayeye dahil edildi. Senaryoda bir yıllık zaman atlaması yapıldı, yayın günü çarşambadan pazara taşındı. Fakat ne bu değişiklikler ne de oyuncu takviyeleri reytinglerde beklenen yükselişi getirebildi. Sonuç olarak dizi için kaçınılmaz son geldi. Leyla kırkıncı bölümüyle yirmi Temmuz iki bin yirmi beşte ekranlara veda edecek. İzleyicilerin büyük kısmı bu karara tepki gösterdi. Özellikle Alperen Duymaz'ın vedası dizinin gidişatını tamamen değiştirdi. Alperen diziyi taşıyordu, onun gidişiyle büyü bozuldu. Yorumları sosyal medyayı doldurdu. Peki sizce bu final kararının asıl sebebi neydi? Reytingler mi, senaryo mu, yoksa oyuncu kayıpları mı? Yorumlarda buluşalım ve bu hikayeyi birlikte tartışalım.